Merhabalar, ben Kaan Akyazı. Remax Fil Gayrimenkul Sasalı bölge uzmanıyım. Bugün sizlere Sasalı'nın en yeni, en iyi, en teknolojik sitesini tanıtacağım. Infinity Villalarına hoş geldiniz. Buyurun birlikte gezelim.
Otomatik sulama sistemi, üst düzey yalıtımlı dış cephe ve çatı sistemleri, 3 araçlık açık otopark alanı, uzaktan kumandalı yaya ve araç giriş kapısı, cam giydirme cepheli ısı yalıtımlı alüminyum doğrama sistemleri ve daha birçok üstün nitelikli özellikleri bulunmaktadır. Sınırlı sayıda bulunan villalarımıza avantajlı fiyat ve ödeme koşullarıyla sahip olmak için hemen arayınız.